Yani nedir arkadaş bir anlatın Allah aşkına ya. Fakültelerden ayrı ayrı mı? Sizin profesörleriniz hep size ayrı ayrı mı ders verdiler? Ya arkadaşlar bakın ben size hani espri yapıyorum gibi geliyor ama anlamıyorum. Şimdi herhalde sen bunları koymuşsun buraya da arada fark var.
Evet.
Disiplin kurulu, disiplin kurulu üyeleri mesela Gökmen'in gözlüğüyle seyretmişler. Kalk burada başka gözlüklü yok. Ama tahkim kurulu üyeleri, tahkim tak o normal gözlük.
Ziya abinin vardı bir ara. Duruyor.
Değiştirdim ben şimdi burada.
Tahkim kurulu üyeleri bu üç, üç boyutlu diyorlar buna değil mi?
Üç boyutlu.
Üç boyutlu, üç boyutlu diyorlar. Ondan seyretmişler. Şimdi bunu takıp seyredince ama buradaki olay Futbol Federasyonu'nun kesinlikle disiplin kuruluna ceza vermesi lazım. Niye bu gözlükleri takıp seyretmediniz diye. Demek bu gözlükleri takınca şöyle takıyorsun. Ben de takıp üç boyutlu. Demek bu gözlükleri takınca başka dünyalara gidiyorsun. Hakikaten çok güzel ama siz bana ne güzel geliyorsunuz.
Zaten görüntüleri izlemek için
Yakışıklı. Siz kaçar yaşındasınız böyle çocuklar? Siz ne kadar yakışıklı çocuklarsınız. Hepinizin yaşı on yedi on sekiz. Ama kaç yaşında olduğunuzu bilmiyorum.
Tekrar
La bu benim şeye benziyor hani. Şey çektim ya, e, suya muya baktım. Onun gibi.
buyurun herkes takabilir gözlükleri bir görüntüleri izleteceğim size.
Babalar bununla seyretmişler. Siz neden bahsediyorsunuz abi? Tahkim kurulu üyeleri bu gözlükle seyretmişler. Bundan sonra mesela sevgili hükümetimiz mesela bu gözlüklerle karar alacaklar seyredip mesela. Futbol Federasyonu mesela Yıldırım Demirören bu gözlüğü takacak ve ekibine giydirecek. Herkes bu gözlükler. Bundan sonra mesela biz Telegol'ü bu gözlükle yapacağız Serhat.
Evet yapalım o zaman.
Erman
Mesela kötülükleri bu gözlükle kaldıracağız.
Takalım gün. Ferhat Güroğlu buyurun siz de takın.
Mesela mesela on iki maç, on dört maç cezaları biz bir maça bile indireceğiz.
Şu
Çünkü gözlükler renkli. Bu gözlükler zaman zaman insanları çıplak filan da gösteriyor diyor. Çocuklar aldatırlardı insanları. Gökmen ben seni hakikaten değişik bir... Sende şey mi var, mayo mu var Gökmen?
Peki hocam gözlüğü taktın, gözlüğü taktın Meireles'le Halis Özkaya arasında ne görüyorsun?
Meyveres Halis Özkahya'ya diyor ki sen nasıl bir...
Ben bunda bir şey görmüyorum. Sen nasıl gördün bundan ya?
Sen nasıl yakışıklı bir adamsın diyor ya.
Dur
Oğlum gözleriniz
Ya
bakalım.
bozuldu.
sen diyor müthiş yakışıklı bir... Müthiş bir erkeksi, erkeksi bir görüntün var diyor. Çünkü çocuk heykel gibi duruyor hakikaten. Yakışıklı da çocuk. Sen çok yakışıklısın diyor. Ama sen diyor zaman zaman diyor. Böyle yapıyor zaman zaman diyor.
Evet.
Bu diyor mesela diyor çerçevesi Taksim Meydanı'na çık, şu anda inşaat var. Taksim Meydanı'nın etrafında diyor dön. O sırada eli kaçıyor. Taksim Meydanı'nda çukur çok yapıldı şimdi alt geçit yapılıyor. Çukura giriyor eli.
çukura düşüyor.
Yani çocuk bir şey yapmıyor, düşüyor.
Oğlum çukura düş.
Hani kadın tecavüz ediyormuş ya.
Çukura düşüyor oğlum.
La oğlum tecavüz mü ediyorsun demişler, yok üstüne düştüm demiş. Değil mi?
Koşarken ayağım takıldı üstüne düştü.
Biliyorsun bizde stada, sahada e, şeyler, seyirciler sahaya iniyor. Diyorlar ki arkadan ittiler.
Demek bu gözlükler takınca arkadan itme gözüküyor. Mesela kadının üstüne düşüyor. Mesela tecavüz davasına bakan bir ha- hakim bu gözlükten bakarsa, aa bunda hata yok. Bu adam haklı. Bu savcı mavcı istemiş buna elli sene falan ama yok kardeşim üstüne düşmüş kaldırın diyor. Adamı kaldırıyorlar.
Erman'cığım.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Hocam şu arkada inceleyelim mi şu görüntüyü?
Aslında bir şey söyleyeyim ben size.
Bir bakalım.
Hayır abi, bu gözlüklerle ben bir şey görüyorum. Bu hakem var ya, bu hakem Taksim'de idam edilmeli.
Aynen öyle.
Taksim'de bu adamı asacaksın ki Türk futbolu kurtulsun abi. Hani var ya, bu adamı asacak öyle derler. Asacaksın adamı Taksim'de, Türkiye kurtulacak öyle denmeli. Bu hakemi asacaksın Taksim'de, Türkiye kurtulacak.
Yanında da seni. Yanında da seni.
He?
Yanında da seni.
Beni zaten assalar hepsi kurtuldu abi. Kimler kurtulmayacak? Beni assalar, beni yok etseler hepsi kurtulacaklar da edemiyorlar. Baksana abi. Ne dersler veriyor ya, baksana. Ama ne kadar çocuklar, ne kadar mal. Ben sana bir şey söyleyeyim ya. Ya disiplin kurulu mu? Abi bu disiplin kurulu istifa etsin bu cezadan sonra. Tahkim haklı. Hiçbir şey yapmamış çocuk. Bak hep böyle konuşuyor. Atatürk gibi ya ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Diyor ki sen de diyor yürü diyor. Çok iyi idare ediyorsun maçı diyor. Hakem diyor. Başka bir görüntü yok ki baksana.
Öyle mi diyor? Öyle mi gö- geliyor gözlüklerle?
Hep böyle abi görüntü. Ben başka bir şey görmüyorum ama başka taraftan savaş. Başka görüntü gördünüz mü? Burada Atatürk ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Meyvereş diyor ki ilk hedefiniz Portekiz Federasyonu Başkanı.
Ziya Bey gözlüğü takar mısın? Ne görüyorsun?
Sonra Suriyeli'ye sorun diyor.
Bir bakar mısın?
Vallahi görmüyorum abi. Dönüyor dönüyor. İlk hedefiniz Akdeniz'dir geliyor abi. Ha Portekiz Futbol Federasyonu da var. Amcama haber vermek lazım. Türkiye'ye bir daha futbolcu göndermem dedi ya. Biz titredik, ben öldüm ya. Yıldırım Demirören'de kaçacak yer aramış adamcağız. Hani nasıl Galatasaray kupasını atarak verdi ya şeyde koridorda. Portekiz Federasyonu Başkanı açıklama yapınca Yıldırım Demirören ellerini kaldırmış. Takip edemiş ki kaldırın cezayı. Portekiz Federasyonu Başkanı çok kızıyor demiş orada. Portekiz biliyorsun, Portekiz dünyada çok ileri bir ülke.
Hocam böyle güzel gözüküyorsun be.
Yakışıklı ve seksiyimdir hocam.
<laughs> Üç boyutlu görmek güzel.
Vay Gökmen kardeşim be.
Erman'cığım,
Üç
Gökmen Bey size
Erman'cığım yani
boyutlu.
bakayım.
P F D K'yı kutlama, ya tahkimi kutlamak lazım. Yani bu gözlükler herhalde tükürük sıvı olarak görünüyor.
Bu tahkim başkanı tahkime gelmeden evvel yazdıklarını Gökmen ya.
Ya tükürüğe, tükürük değil sıvı demiş ya.
Gökmen bu tahkim.
Tükürük değil sıvı diyorlar ya utanmadan ya. Böyle şey olur mu ya? Demek ki bu gözlükte tükürük sıvı olarak görünüyor galiba. Ulan zaten tükürük sıvı yani. Ne anlatıyorsun sen?
Ziya Şengün size göre tükürük var mı?
Abi olayı <clears throat> en iyi açıklayan sensin. Seyrettiğin kadarıyla ben tükürük görmedim diyorsun.
Evet, aynen öyle.
E şimdi sen böyle bir şey söylüyorsan sen şimdi şu, şu söylemde tahkim kurulunun üzerinde çalışan X bir kişi olarak sen de onlardan biri olsan nasıl karar verirdin?
Peki az sonra devam edeceğiz sürprizlerle. Bizden ayrılmayın. Kısa bir ara.
Bir cümle daha söyleyeyim mi?
Reklamdan sonra söyle hocam, unutma. Olur mu?
Öyle mi peki?
Az sonunda yapmış oldun. Kısa bir ara, yeniden birlikte olacağız.